Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tavuk baget ve yanında bir makarna pişireceğim. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Şimdi gelelim tarifimize. Şöyle ben bagetleri aldım. Bildiğimiz baget. Şöyle gördüğünüz üzere. Yıkadım bunları, bekliyor. Şöyle bunları üstüne büyüklüğüne göre 2-3 çizik atıyoruz. Hani sos yapacağız bunu. Soslar içine girsin diye arkadaşlar. Şöyle küçüklere birer ikişer. Hani elinizin geldiği yerlere. Ben kişi başına 2-3 yapıyorum. Ben kendim bir tane yiyeceğim. Eşimle oğlum ikişer üçer yiyecekler. <laughs> Ona göre ayarlayın kendinizi. Hiç fazla yapıp da yabana atmayın arkadaşlarım. Evet. Bunun içine ben şöyle patatesleri soydum. Bunları şöyle 2, 4 oldu. Böyle bölüyorum içine. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayın. Orta boy patateslerim. Şöyle bir kapya biberim var. Onları da içinin çekirdeklerini aldım. Halka halka doğradım. 6-7 diş sarımsak arkadaşlar. 6-7 diş sarımsak attım içine. Şöyle şöyle sarımsaklarım. Onları bütün koyuyorum. Soğanlarımı şöyle dörde böldüm. Patates gibi. Önceden onları hazırladım. Hani onlar da araya girmesin diye. Şöyle de benim çeri domateslerim vardı. Bunlar fazlaydı. Tüketmek istediğim için çeri domates koydum. Normal domatesle oluyor tabii ki. Şimdi gelelim içinin sosuna. Arkadaşlarım ev yoğurdundan 2 kaşık. Sulu yoğurttan, süzme yoğurt değil. 2 kaşık koyduk. İçine 1 çay kaşığı kekik atıyoruz. Şöyle 1 çay kaşığı kekik. 1 çay kaşığı kimyon. 1 çay kaşığı karabiber. Lezzetlendireceğiz içini. Şöyle dolu dolu 1 şeker kaşığı tuz, bir de yarım. 1,5 kaşık oldu yani toplamda. Biz acı sevdiğimiz için 1 kaşık pul biber atıyorum. Hani o tercihe kalmış. Yarım yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Şöyle. Benim biliyorsunuz meşhur kırmızı toz biberim var. Ondan da 1 yemek kaşığı arkadaşlarım. Şimdi bunu tatlandırmak için yarım bardak sıvı yağ. Şöyle ben göz kararı yine koydum. Yarım bardak sıvı yağ yeterli. Tavuğun kendi yağısı var. Derilerini almadığımız için. Şöyle bunu bir güzelce harmanlıyoruz arkadaşlar.
Her yerine lezzetleri, salçaları, yoğurtları girsin diyerekten. Şöyle güzel güzel yoğuruyoruz bunu. Güzelcik yoğuralım. Bu arada arkadaşlarım, fırınımızı 200 derecede alt üstü açtık turboda. Fırınımız ısınıyor. Hani hep bir arada işimizi yapalım. İşlerimiz çabuk çabuk bitsin. Onda fırınımız ısınsın. Şöyle güzelce harmanladık bakın. Evet arkadaşlarım, güzelce sosladık. Şimdi bagetleri şöyle yayalım. Güzelcik güzelcik yapalım. Kalan harcımızı tekrar şöyle yoğuralım. Bunların içine, üstüne gelecek şekilde atalım. Şöyle her yerine yayalım arkadaşlarım. Yaptığımız işi kendimiz sevelim. Kalan şöyle sosu da üstüne bırakalım. Şöyle gördüğünüz üzere. Hemen elimi yıkayıp geleyim. Evet arkadaşlar. Bunu hemen böyle fırına koyarsak üstleri yanar, içi pişmez. Onun için ne yapıyoruz? Bir yağlı kağıdımızı alıp şöyle hemen böyle kapatıyoruz. Folyo da kullanmak istemiyorum. Şöyle koyduk fırına. Bakın arkadaşlar, şöyle fırının üstüne içine koyun. Bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle fırının üstüne güzelce yağlı kağıda koyalım. 200 derecede alt üst turboda ben kademe kademe size göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlarım, bir de yanında demiştim ki boncuk makarna yapacağım. Hep pilav pilav, bu da yanında boncuk istediler. Bu yöntemi ben kendim uydurdum. Yani kendim uydurdum şöyle. Şöyle bir kettle'dan sıcak su koyduk. Arkadaşlarım. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz attık şöyle. Bakın o kadar pratik ve o kadar kolay olacak ki. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyduk. Eğer suyunuz kaynamış değilse bunları sonra ekleyin. Benim kettle'dan sıcak su koyduğum için kaynayık. Bakın 2 dakikaya kaynayacak bu. Hemen gösteriyorum. Hiç kesmeden göstereceğim. Gelelim fırınımıza. Daha hiç üstünü açmadım. İlk defa açıyorum. Arkadaşlarım bakın. Şöyle bir görüntü oluştu. Kendi kendine bunu şimdi ben yaklaşık 25 dakika oldu fırına atalı. Üstünün şeyini aldım artık. Yağlı kağıdını aldım. Biraz da kendi kendine böyle pişecek. Çünkü kızarması lazım ya. Şimdi arkadaşlarım bakın suyum kaynadı.
İnanın o kadar basit ve o kadar kolay ki. Hemen kettle'dan sıcak su koyuyorsunuz. Yarım paket yapacağım ben. Yaklaşık o da 2 su bardağı kadar. Şöyle karıştırdık. Bildiğimiz markası önemli değil. Şöyle boncuk makarna. Küçük küçük, en küçüğünden. Bundan ben size yalancı mantı da yapacağım. Allah nasip ederse. Yapılacak çok şey var. İnşallah hepsini yavaş yavaş yapacağız. Arkadaşlarım bu kaynayacak. Şimdi ben size hemen göstereceğim. 5 dakikaya kaynayacak. Ben hemen püf noktasını göstereceğim. Şöyle hemen kapağını kapatıyoruz. Geliyor. Evet arkadaşlarım bakın. Kaynadı. İlk defa kaynıyor. Şöyle biraz yakın alalım. Kaynadı bak makarnamız. Karıştırdık. Yağıyla tuzuyla şöyle karıştırdık. Belki yapanlarınız vardır. Ama ben bunu en basit makarna stili yapıyorum. Ağzını kapattık ve altını kapattık arkadaşlar. Daha bu pişmedi bakın. Su kaynadı. Karıştırdık makarnamızı, altını üstünü kapattık. Hiçbir yerden hava almayacak. Böyle kapalı duracak. Arkadaşlarım tam 15 dakika oldu. Nasıl şişmişler, bembeyaz. Eğer makarnalarınız değişik hani şekilde olursa siz biraz daha fazla kaynatabilir, kapatırsınız. İnanın. Bakın. Pişti bu. Ben bunu süzüp geliyorum. Evet arkadaşlarım. Makarnamı süzdüm. Tavaya aldım, yıkadım. Şimdi onu hemen şeyi gitsin istiyorum. Bakın şöyle bir tarafta da ben yağımı yaktım. Yağımın içine azıcık ağız lezzeti gelsin diye tuz atıyorum. Çok az. Ağız lezzeti versin diye yeter. Şimdi makarnamızı aldık. Altı yanıyor tavamızın. Görüyorsunuz. Buradan da yağımız yanıyor. Şöyle hemen yansın yağımız. Ben alttan vermiyorum yağı. Böyle üstüne yakıp da koyuyorum. İstiyorsanız bunun içine şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Salça falan koyabilirsiniz. Kırmızı biber atarsınız. Ama sosumuz, tavuğumuz kırmızı olduğu için beyaz istedi bizimkiler. Şöyle hemen bunu böyle karıştırıyoruz. Oo, çok döktüm. Bakın şöyle bir makarnamız oldu. Misler gibi. Allah herkesin ağız tadını bozmasın. Afiyet yemek nasip etsin. Ben bunun altını kapatıyorum. Şimdi fırınımıza geldik. Arkadaşlarım yaklaşık 50 dakika falan oldu. Ben çok harlı ateşte sevmiyorum. Bakın şöyle güzel bir görüntü. Şöyle. Şimdi ben tavuklarıma bakacağım. Dikkat edin fırınınıza, yanmayın sonra.
Şöyle tavuklarımızı da bakın. Bu tavuklarımızı yapabilirsek arkadaşlarım alt üst yapalım. Tavuklar altta kaldığı için altlar pişmiş olabilir. Şöyle alt üst yapalım. Kızarmayan yerleri kızarsın. Şöyle birebir gösteriyorum. Hani yaptığımız iş güzel olsun diyerekten. Patateslerimizi şöyle çevirelim. Üstleri yanan. Çünkü daha bu pişmedi. Özdeşe özdeşe pişsin istiyorum ben. Şöyle. Bakın çok güzel oldu gerçekten. Biraz daha dursun. 10 dakika daha bakacağız tekrar. Tavuğumuz oldu. Sizin fırın derecenize göre, fırınınıza göre değişime sağlayabilir. Bizim yaklaşık 50 dakika oldu. Özdeşe özdeşe elimiz yanmadan, yüzümüz yanmadan inşallah alabileceğiz bugün. Şöyle dumanı üstünde kaynıyor hala. Allah'ım afiyet yemek nasip etsin. Tavuğumuz bu. Böyle servis yapacağız. Makarnamızı da göstereyim. Şöyle bir doku testi yapayım size. O da dumanı üstünde. Bu boncuk makarna. Dediğim gibi boncuğunuzun şeyi, her şeyi değişebilir. Şöyle ikisini bir afiyetle yiyeceğiz. Yanına turşularımdan çıkaracağım. Allah nasip ederse. Arkadaşlarım beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.